Hocam, kazandığınız ilk parayla ne yaptınız?
Kazandığım ilk parayla anneme bir söz vermiştim kendi kendime. Rahmetli anneme çamaşır makinesi aldım.
Kariyerinizde en mutlu olduğunuz maç?
Bursaspor formasıyla Beşiktaş'a karşı attığım gol ve sonrası benim için çok mutluydu. Çünkü anneler günüydü. Rahmetli annem o zaman televizyondan seyrediyordu maçı. Formayı kaldırmıştım. Altına annem yazmıştım. Kalp işaretiyle anneme sürpriz yapmıştım.
En üzüldüğünüz maç?
Ben oynamadım ama e, Altay formasıyla e, bir İstanbulspor maçımız vardı bizim. E, Süper Lig'den bir alt lige düşmüştük. Tribündeydim. Ameliyat olmuştum o zaman. O maç diyebilirim.
En büyük pişmanlığınız?
Pişmanlık demeyelim de Beşiktaş'a biraz daha geç gelmem gerekiyordu. Bu pişmanlık değil ama Beşiktaş'a birkaç sene daha oynayıp yani birazcık daha tecrübe kazanıp gelseydim daha iyi olurdu.
Kariyerinizin kırılma anı?
Hollanda'da oynarken çapraz bağlarımın kopması.
Türk futbolunda bir şey değiştirmek isteseniz bu ne olurdu?
İnsanların birbirine olan saygısını değiştirirdim.
Sınırsız bütçeniz olsa Süper Lig'den hangi üç futbolcuyu kendi takımınıza görmek istersiniz?
Bir Osimhen olurdu, iki Rafa olurdu, üç de Torreira olurdu.